Bu kartlara baktıktan sonra birlikte alışverişe gidin. Hı? Aa, şuna bir bakabilir miyim?
Şey, acaba daha sade bir kartınız yok muydu?
Var.
Aa, şuradaki o olsun. Bakın, bu olsun.
Hemen karar verme. Bak burada çok kart var. İşte.
Hayır hayır. O yeterli.
Peki. O kart olsun. Kararımızı verdik. Davetiyemiz bu.
Ee, yazıyorum efendim. Ne yazayım?
Ichcha Bharti. Babası Rajendra Bharti yazalım.
Galiba burada böylece durup bu komediyi izlemekten başka bir şey yapamayacağız. Neyse, bu işin de iyi yanı o küçük fare bu evden gidiyor.
Tapasya bir şey yapmak istemiyorsa biz ne yapabiliriz ki anne?
Tapasya'nın ne istediğini görmek için galiba biraz daha beklememiz gerekecek. Ateş biraz küllendi. Ama yakında yine rüzgar çıkacak. Külleri savurup ateşi hızlandıracak.
Eğer en ufak bir ateş bile varsa rüzgarı ben kendim çıkarırım. Burada durup Damini'nin mutlu yüzünü göreceğime Ateşi bile kendim yakarım. Buna emin olabilirsin anne, evet. Kendim yakarım. Buna inan. Her şey olacağına varır.
Her şey olacağına varır.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।